Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gene bir deathmatch'la devam ediyoruz. Oh, hadi uç uç, hayır ya. Tek de öldüm gene arkadaşlar, her zaman böyleyim. Biliyorsunuz ama ben inşallah geliştireceğim kendimi. İnşallah geliştireceğim. Hop gene geldim. Hop biz kırmızı takımmışız. Hop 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 sal sal sal, mermi sal mermi sal. Hop hop hop. Hop. Anam ben bir anda mavi takım değilim gibi geldi bana. Mavi takımım gibi geldi. Mavi takım değilsem yani niye? Uuu, aldım. Son anda aldım. Adam bana gömdü, alabilecek mi? Alacak ya. Aha hadi değiştirdi. Ya hay ben böyle işin. Ben o kırmızı ya değiştirmez miyim? Hoppa. Hop. Hadi bunu bari alayım. Bunu bari alayım. Bunu aldım. Hoppa. Lan fazla gittik. Ya fazla gittik dedim ya. Aldık orayı iki yere. Bakayım ben kaçıncıyım. Bir puan var ama ben oralar alınca puan gelmiyor herhalde. Hadi. Lan ya hay ben böyle işin, orada dik durmak sanki kolay da. Zor duruluyor arkadaşlar öyle dik yerlerde. Yani göründüğü kadar kolay sanmayın. Hop uç. Hop uç. Hop. Anam sağ ol sağ ol sağ ol. Oo, uçtum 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 uçtum. Hop. Hop kaç kaç kaç. Aa, aa, hadi yüzüyorum. Ya ya. Hay ben böyle işin. Ne durum? Orada kırmızı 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 mavi mavi. İki mavi full kırmızı. Hadi orayı almazsınlar. Hoppa. Lan ya orayı aldılar ya. Ben orayı bırakmazdım da. Hadi bari sen al. Hop. Aha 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 ya ya hayır. Kim kazanacak acaba? İnşallah biz kazanırız. bir, iki, üç, dört. Oo, bir tane onların yeri var. Hadi bizimki de alsın orayı. Hadi. Bismillah. Hop çık buradan. Hop hop hop. Çık. Aa, çıkamıyor. Çıkamıyor. Hop. Lan burada kaldık. Burada kaldık. Burada kaldık. Ha, çıktık. Buraya süzül. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Burayı alacağım. Alacağım burayı. Alacağım burayı. Alacağım burayı. Hadi hadi. Çok az. Çok az. Ya son anda. Hop hop hop. Şu. Aa, ikili fırlattı. İkili fırlattı. Hoppa hop hop hop. Baba. Hayır hayır hayır. Geri dön. Hop. Oh, ah ah be. Yes, kazandık arkadaşlar. Kazandık. Oh be. Sonunda rahatladım. Hop.
on iki puanı kaptım. Hadi başlıyoruz. Gene kırmızıyız. Hop uçuş. Hop ama arkada ama böyle. Ha. Şuradan gideceğiz. Oraya alacağız. Oradan yukarıya çıkacağız. Şöyle alacağız orayı da. Orayı da alacağız. Tamam. O maviler bizim orayı almış. Hop yolla. Hop ilk birincisi fırlatmalı. Hop hop. Aha gene öldük. Gene öldük. Yenildik. Şu ortayı da alırlarsa yenildik. Şu üstü kapmamız lazım acilen. Hoppa. Yemezler. Hop. Aha aldık. Aldık. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop sağ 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 sağ. Sağ sağ sağ. Hop koruyun. Koruyun beni. Ya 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 uçtum. Uçtum gittim ya. Ya uçtum ya. Ben böyle işim. Ne güzel şurayı kapıyordum. Bizimkiler kapmış. Oh. Hadi. Hadi savaşın orada. Ben geliyor, geleceğim oraya. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hop. Hop. Ah olmadı. Olmadı. Hoppa. Ya onlar oradan fırlatıyor. Ben tam çıkacağım. Hop. Aha, aha çıktım. Çıktım çıkacağım. Hop yolla onu. Yolla yolla. Tamam. Hop. Ya Blue kazandı ya. Adamların şansının ben. on iki fare var. altıya altı gidiyoruz galiba. Aha maviyiz. Hop olmadı. Hop. Burası boş muymuş? Ya. Burası boşmuş ya. Hop. Aha. Hop. Aha. Geldim buraya da. Hop. Al, alırım. Hadi. Hadi. Çok az, çok az, çok az, çok az. Hadi. Ya hay ben böyle işin. Tam alıyordum. Hadi yes, orayı aldık. Kırmızılar da o üst kalmış. Bizim tek o üst kalmış. Benim acilen oradan yukarıya çıkmam lazım. Aha suya çıktım. Oradan koş. Hop bastır ya. Bastır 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 bastır. Hop. Hayır. Olamaz. Neyse arkadaşlar. Üzülüyorum ama olsun bakalım. Bu üstü alırsak kazanıyoruz. Ya adamlar geliyor koruyor ya. Hop adamlar pro be. Hop uçuş ya, o öyle değil böyle alınır. Hop hop anam uçtum. Ya benim adam bana ne diye atıyor ben onu anlayamadım. Hop. Ya çıkamadım. Hop. Hop uçtum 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 uçtum. Ha ne demiş? Of. Ya of.
Bakalım kırmızı kırmızı bir, iki, üç, dört. Abi iki, iki tane var bizde. Lan ben neredeyim? Hop. Öldüm zannettim bir anda. Hop. Ha, hayır. Ya. Hadi ya. Sinir oldum. Lan gene gittik. Gene gittik. Adamlara bak ya. Adamlar pro be kardeşim. Leaderboard. İlk sekizde kim var? Bizim takımdan galiba hiç kimse yok. Lan gene uçtum. Market diyoruz. Bende altmış iki D P varmış. sekiz olarak. Yok, hiçbir şey alamıyorum. O adamlar bastı buraya, bastı. Hop ben şöyle uçarım. Hop hayır hayır hayır. Ah. Kaç D P oldu? altmış iki hala. Anladım. Şunlar D P, para değil de. Aha, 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 aha. Sağ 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 sağ. Hoppa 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 hoppa. Sinirlendim. Sinirlendim. Of. Blue wins. Kazandık arkadaşlar. Şık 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 şık. O kırmızıyız bu sefer. Hemen oraya uçacağım. Hop uç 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 uç. Bir daha sağ sağ sol sağ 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 sol sağ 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 sol sağ sol. Hoppa. Hop hoppa. Hoppa. Ya of. Bir, iki, iki tane mavi. Ya abi biz çok şey oynuyoruz. Maviler gene orayı alıyor. Benim oraya acilen çıkmam lazım. Hoppa. Burayı size bırakmam. Burayı size bırakmam. Alırım burayı. Hoppa, ne yapıyor lan bizimki galiba? Aa bizimki. Bizimki ne yaptı? Yes, kazandık. Kazandık. Ha, Blue istiyormuş ya. Bir anda dedemin mavi takımına ya arkadaşlar. O yüzden bir anda şaşırdım. Hop. Hop buradan uç. Hop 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 hop. Aha, onların oraya kadar uçtum. Uçtum uçtum. Ama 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 trollendim. Bakalım seksen iki olmuş. yirmi tane atmış orayı biz, ben alınca. Adamlar ikili atıyor be kardeşim. Hop bizim base'de birisi var. Bizim base'de düşmandan birisi var. Hop zıpla. Hop hop hop. Hop. Hop yolla adamı. Yolla adamı. Deathmatch. Deathmatch. Deathmatch'a kalacağız. Hayır. Ne deathmatch'ı ya? Ben burada adamlarla dominasyon oynuyoruz. Ben gidiyorum deathmatch diyorum. bir, iki, üç, dört. dört.
Kırmızı takımız. Hop. Hop. Küt, küt. Yollarım seni. Yollarım seni. Git lan buradan. Git lan. Git, git, git. Adamlar pro ya. Şunu kullanacaktım aslında, bir anda onu ittiriverecektim. Neyse. Hadi. Oraya inşallah ulaşacağım ben. Hoppa. Hoppa. Hop. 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 Hayır. Ne oluyor? Ya Blue Wins diyor ya. Kaça kaç gidiyor onu da öğrenemiyoruz gerçi. Leaderboard diyelim. Bizim takımdan birisi var mı ki ya orada? Yok galiba. Biz mavi takımız. Hop. Bu yere oynamıştık. Bu yere oynamıştık. Tırman, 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 tırman. Hop uç. Olmadı. Hop. Yolla ikisinde. Hop. Hoppa gelirim. Hoppa. Hop uç. Ya olmadı ya. Oradan oraya tarzanlık niye yapıyorum ben onu anlayamadım da. Evet. Biz mavi takımız. Olsun. Yenildik. Yenildik kesin. Orası kaldı sadece. Ama ben bırakmam. Bırakmam bırakmam. Hoppa. Ya uçamadım. Aa, sinirlendim. Boşa top harcayacağım. Hoppa. Hop. Hayır. Aa, uçtum. Aa, hayır. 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 Yollayın onu oradan. Oha, uçtum. Uçtum. Uçtum, ben neredeyim göremiyorum şu an kendimi. Şunu yollayacağım ben. Hop çekil. Ya uçtuk ya. Bakalım kaç D P'miz olmuş, hala seksen iki. Red wins. Alıyorlar adamlar beleşe. Ben ya neyse. Deathmatch'ın hala söylüyoruz. Ama ben hop uç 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 uç. Al buraya, al buraya, al buraya. Hop. Yollarım öyle. Yollarım. Lan kendim de uçtum. Kendim de uçtum. Kendim de uçtum. Kaçıncıyım? Beşinciyim. Bakalım şuradan Ladybird'den. E, beşinciyim ben burada. Oo, yine uçtum. Uçtum.
Yaran orayı ben aldım. Niye bana D P vermedi? Ben onu hiç anlayamadım. Hop sağ ol. Hop. Ben nereye gittim ya? O uçtum uçtum. Hop. Geri dönme. Hop hop. Aha. Allah'tan ölmedim. Allah'tan diyeceğim de burada kesin öleceğiz artık. Ama oraya bir yere çökeceğim de. Nereye çöktü mü? Hop. Çabuk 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 çabuk. Blue wins, kazandık. Kazandık. Kazandık mı? Ve ben yokum. Demek ki biz kırmızıydık. Uçuş. Hop hop. Hayır hayır. Aha sağ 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 sağ. Sakın atmayın. Alıyoruz burayı. Aldık. Hop. Burayı da alıyorum. Hop kaç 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 kaç. Hop al burayı, al burayı çabuk. Hop. Aha aldım. Aldım. Sağ ol. Hop. Hop kendimi uçurdum. U u. Aa öldüm. Öldüm. Kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Hemen bakalım şuradan. Dördüncü de beni göstermiyor ama ben onu anlayamadım. Kaç T P? seksen üç. Hop. Aa hayır. Kırmızıları bilmiyoruz yavaş yavaş. üç üç şu an. Bayrak durumu üç üç. Bayrak durumu üç üç. Hop hop aa, hop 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 hop. Aa. Olmaz ama ben uçuyorum oradan. Adam geliyor beni ittiriyor. Gerçi bu sefer ittirmediler de. Galiba bizde son bir bayrak kaldı. Aynen orayı alırlarsa yandık. Ya kazandılar adamlar ya. Orayı aldılar kazandılar. Biz bir koruyamadık. Koruyamayınca işte böyle oluyor. Sinir oldum. Aha kırmızıyız gene. Ve iki bayrakla başladık. Hop. Tabii ki de düşman takım. Ama atmıyor bu. Ne oluyor ya? Ha, oyun baklandı. Ben şöyle. Arkadaşlar iki dakikalık bir şey var galiba. Videoyu hemen.